Arkadaşlar aracımız dört yoldan mı geldiniz abi?
İskenderun.
İskenderun'dan geldi. Ustamız aracımızla biraz uğraşmış. İskenderun'da ustamız şu şekilde rutuş yapmış. Şöyle yakın göstereyim. Biz bunları sileceğiz, yeniden düzelteceğiz Allah'ın izniyle. Aracımızın motor kaputuna zımpara vurmuş. Şurada gördüğünüz gibi. Yani anlayacağınız aracımıza yazık etmiş. Bu rutuş yapılmış hali.
Şimdi arabaya otopsi yapılıyor değil mi şu anda?
Tabi. Gidince onu göster.
Ne var mı var olacak.
Islandı ya, pek gözükmüyor.
Birazdan otopsi bittikten sonra şu mu abi?
Şu kuru bez atsana abi sana. Kuru bez var ya arkanda. He.
Otopsi bittikten sonra diğer ustayı savcılığa göndereceğiz. Galiba öyle olacak.
Vallahi yani.
Artık ne yaparsanız bilmiyorum.
Ya biz gerekeni yapar, yapmasına sıkıntı yoktu ama işte adam öyle bir girdi ki olaya, dedi halledeceğim.
Cilalı ver lan.
Sıkıntı yok.
Yo. Şu an şu adamın bozduğu yerleri biz bir silek. Ondan sonrasını görürsün zaten arabanın.
Bu arabayı yaparken yanınızda mıydı? Siz yanınızda mıydınız?
Evet, yanındaydı.
Olay anındaydık.
Olay anında oradaydı.
Müdahale etme durumumuz yoktu. Ustanın işine bırakacaksın işi.
Yani kendini kaptırmıştı.
Bayağı bir kaptırmış o zaman.
Yani şuraya kadar.
Evet, şimdi buraları tamir etmek
Şuraya bak.
On lira.
şundan şunlardan kolay. Şuna baksana ya. Ya niye zımpara vurursunuz arkadaş ya?
Ya abi o tarafa komple zımpara elinden düşürmedi ki zaten. Nerede öldü zımpara hep elindeydi adam. Zaten başka bir şey yapmadı, sadece zımpara yaptı.
Allah Allah. Allah Allah.
Hakikaten zımpara yapıldı ya. Ya kolay işin değil de gerçekten.
Boya koydun mu Hacı abi?
Çınlamamıştı.
Hadi bakalım.
Ama hep zımpara yaptı ha, Allah var yani. Zımparayı suyla birlikte yapıştırdı. Çelik mi döşüyüm dedi.
Tampona bile boyayı vurmuş, doldurmuş buraya bak hele.
Ama boya yok elinde.
Hayır canım, buralara boya vurmuş canım. Az önce bu getirdiğiniz araba, şimdi şurasını pasta yaptık. Burası da <clears throat> vatandaşın zımpara vurduğu yer, doğru mudur?
Evet.
Şimdi buna bu, şu ikisine baktığında gündüzden gece kadar fark ediyor değil mi?
Evet.
Adam iki kere bas, pasta vurmuş, uğraşmış diyor. Sen nasıl düzledin diyor işte, bana onu soruyor.
Bu kadar bu kadar zımparayı vurduktan sonra iki defa da pasta vurdu değil mi?
Evet.
iki yüz defa daha pasta vursa gene yapamazdı bunu.
Bozardı, iyi ki uğraşmamış.
Yani bırak iki defayı, iki yüz defa pasta vursa şu hale getiremez. Daha bu bizimki birinci aşaması bu. Bu birinci aşaması. Bizimki kualalık falan değil.
Estağfurullah.
Uygun malzeme, uygun ekipman, uygun ustalık, bilgi birikim, tecrübe, bunların hepsi olacak.
Evet. En önemlisi dürüstlük.
Bunlar olmazsa hilkat garibesi gibi bir şey olur ya. Daha bitmedi yani bu. Ya Allah ya Bismillah birinci aşamada. Mehmet, kameramanlığı sana vereceğim.
Evet.
Şimdi buraları görüyorsun zaten sıyrık.
Evet, evet.
Bunları da yapmaya çalıştı mıydı?
Tabii hepsine müdahale etti. Olmadı ama.
O böyle yapmak istemiştir.
Evet. Yalnız ha, tamam.
Başladı değil mi?
Başladı, evet, devam ediyoruz.
Tamam. Bazen bir daha basmayı unutuyor mu? Kayıt yapmıyor. O da böyle yapmak istemiştir de.
Evet, yapamadım.
Şimdi küçük taşlar ağrın var zaten.
Kısmet değilmiş.
Şunları e, Allah onlardan razı olsun. Bize dost kazandırıyorlar, arkadaş kazandırıyorlar, müşteri kazandırıyorlar. Şimdi esas önemli olan bunu yapmak ama bunun kadar önemli olan bunun fazlalıklarını almak.
Evet.
Yani bu fazlalığını almazsan zaten yaptığın iş de bir şeye yaramıyor. Çünkü az önce örneklerini gördük.
Evet.
Biz temizledik, pasta vurduğumuz halde fazlalık var hala, yani onun yapmış olduğu. Mesela şunlara zımpara vurmuştu az önce.
Zımpara vurdu, evet.
Burada zımpara vurmaya gerek yok. Bu bu kadar basit bir işte.
Evet, maşallah.
Ya bir defa şimdi kapandı gibi gözükür oradan ekrandan ama bu bir seferde kapanmaz. Birkaç seferde kapanır. Ama netice itibariyle Ferhat dağları delmiş. Doğru mudur?
Evet. Doğru.
E bu da bu. Yani Ferhat bu biz de sabırla yapacaksın ama bir seferde ben bunu kapattım, vurayım zımparayı.
Biz de delikleri kapatıyoruz.
Zımparayla olmaz. Zımpara girdi miydi zaten bunun kozmetiği ölür.
Evet.
Yani hiç ellemesen, ellemeden gelseydi buraya bizim işimiz bundan kolaydı.
Daha kolaydı, evet.
Şimdi az önce senin usta hani yapmış ya.
Evet.
Şimdi şuraya yapmış. Şöyle kaba bırakmış. Bu, bu kaba bırakamıyorum onun gibi de.
Evet.
Şimdi öyle olmaz. Bunu komple alacağım böyle. Fazlalığını alabilirsin bir şekilde. Ama zımparayla değil. Bak hala bu yaptığı işin fazlalığı var burada. Şu. Bak o kadar pasta vuruldu. Şu var ya şu. Görüyor musun?
Evet, duruyor da.
Şu Muhammed.
Aracımızda taş izlerimiz vardı. Yoğun. Buralarda zımpara vurmuşlardı araçlarımıza. Biz toplayabildiğimiz kadar topladık.
Hemen olacak.